AlGötürBeni. Al. Al götür beni. Bağrımı yırtan ağıtlardan sevda türkülerine. Saf duyguların var olduğu, koca kalpli insanların yaşadığı kerpiçten evlere. Devaları yalnız sevgi olan hastalara, pır pır uçuşan, yerinde duramayan, aşka adanmış gönüllere koy beni. Al. Al götür beni, yaştan tom tom olmuş kirpiklerden, ağlamayı bilmeyen gözlere. Tuzlu suyun iz açmadığı yanaklara, kırışmamış alınlara, çatılmayı bilmeyen hilali kaşlara, gülümsemenin hiç eksik olmadığı, gamzelerin kaybolmadığı yüzlerdeki çukurlara koy beni. Al, al götür beni, korkarak yürüdüğüm sallanan ipleri yıpranmış asma köprüden, surları taş halatlı demir köprüye. İçinde kaybolduğum boncuk boncuk bakan gözlere, sadece sev, sev diye kulağa fısıldayan rüzgara, gökyüzünde kalp kalp olmuş bulutlara, dualarla dolu avuç içlerine, Züleyha'nın yangınından Yusuf'un iffetine koy beni. Al, al götür beni, uzaktan ekmeğe bandığım sevdadan, kara parçası olmayan ummana, veda ne demektir bilmeyen, hiç veda etmemiş dillere, yalnız sevda mırıldanan siyah beyaz tuşlu piyanonun notalarını sakla beni. Kokusu ötelerden gelen sardunyanın yaprağına, dikenli olmayan güllere götür, götür gönlündeki cennetine koy beni. Al, al götür beni. Anlamını yitirmiş kelimelerden 29 harfin sadece üçüne, tek hecesinde çoğalt beni. Libasım hüzündür, esbabım hasret. Gel, gel de dertlerimden soy beni. Yaz beni, yaz beni geleceğe hatıra bıraktığın kitabına, satırların arasına, satırların arasına koy beni, koy beni.